Bolu Belediyesi tarafından şehrin birçok noktasında gerçekleştirilen asfalt çalışmaları tüm hızıyla devam ederken, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Tepecik Mahallesi Mercan Sokak'ta yeni yapılan bulvarın asfaltlama çalışmalarını yerinde inceledi. Bolu Belediyesi şehrin hemen hemen her mahallesinde gerçekleştirdiği asfaltlama çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Yaz mevsimi boyunca şehrimize modern görünümlü birçok bulvar kazandıran Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri son olarak Tepecik Mahallesi Mercan Sokak üzerinde yeni yapılan bulvarın asfaltlama işine başladı. Asfalt çalışmalarını yerinde inceleyen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, çalışmaların kapsamlı şekilde devam ettiğini dile getirdi.
Evet, şu anda Tepecik Mahallesi'ndeyiz. Bu sene burada kapsamlı çalışmalar yaptık. Neşem Sokağı baştan aşağı değiştirdik. Uzun yıllardır çok büyük problem olan Karadeniz Sokak, ki uzun bir sokak, artık buralar cadde haline geldi. Bulunduğumuz yerde Mercan Sokak olarak geçiyordu. Eskiden burası daracık bir yoldu. Şimdi 30 metrelik bir bulvar oldu. Bu yolun devamı Elif Sokak yine 30 metre olarak devam ediyor. Ta Sandallar ve Paşaköy'üne kadar önümüzdeki yıl burası birleşmiş olacak. Bolu'nun en önemli bulvarlarından biri olacak.
Başkan Özcan, önümüzdeki yıllarda Sümer ve Tepecik mahallelerinin daha güzel olacağını da söyledi.
Artık Paşaköy'ünden doğrudan Mudurnu yoluna bağlanabilmek mümkün olacak. Artık çünkü Paşaköy'ünden Mudurnu yoluna bağlanabilmek için şehrin merkezine girmek gerekiyordu. Burası da Tepecik mahallemize değer katacak. Ben hep söylüyorum, Tepecik mahallemiz Bolu'nun en hızlı gelişen mahallelerinden bir tanesi. Gelişmeye de devam edecek önümüzdeki süreçte. Biz de bu mahallemizin güzelleşmesi için belediye olarak önümüzdeki yıllarda daha büyük yatırımlar gerçekleştireceğiz. Zaten benim evim de bu bölgede. Benim çocukluğumun geçtiği yerler buralar. Sümer ve Tepecik'in sorunlarını zaten daha özel olarak da biliyorum. İnşallah artık burası hem Sümer hem Tepecik önümüzdeki yıllarda Bolu'nun en güzel mahalleleri olarak adlandırılacak.